Herkese merhaba. Hayal Evi'nin sunduğu Faydalı Bilgiler Ansiklopedisi'ne hoş geldiniz. Parmaklarımız neden çıtlar? Parmak çıtlatmak zararlı mı? Parmaklarımızı oynattığımızda veya gerdiğimizde bazen çıtlayan bir ses duyarız. Bu sesin sebebi nedir? Parmaklarımızın içinde ne var ki böyle bir ses çıkartıyor? Parmaklarımızın çıtlaması sağlığa zarar verir mi? Bütün bu soruların cevaplarını bu videoda bulabilirsiniz. Parmaklarımızın içinde kemikleri birbirine bağlayan ve hareket etmemizi sağlayan eklemler vardır. Eklemlerimizin içinde ise eklem sıvısı adı verilen bir madde bulunur. Eklem sıvısı eklemlerin kayganlığını arttırarak sürtünmeyi azaltır ve aynı zamanda eklemlere besin ve oksijen taşır. Eklem sıvısının içinde azot, oksijen, karbondioksit gibi gazlar çözülmüştür. Parmaklarımızı oynattığımızda veya gerdiğimizde eklemlerimizdeki boşluk genişler ve basınç düşer. Bu durumda eklem sıvısındaki gazlar küçük kabarcıklar halinde serbest kalır. Bu, bu kabarcıklar patladığında ise çıtlayan sesi duyarız. Bu olaya kavite oluşumu denir. Parmaklarımızın çıtlatılmasının sağlığa zararlı olduğuna dair yaygın bir inanış vardır. Ancak yapılan araştırmalar parmak çıtlatmanın eklem iltihabına, artrite veya kemik erimesine yol açmadığını göstermiştir. Parmak çıtlatmanın tek olumsuz etkisi bazen eklemlerde ağrı ve şişlik olmasıdır. Bu durumda parmak çıtlatmayı bırakmak gerekir. Parmaklarımızın çıtlatılması aslında doğal ve zararsız bir olaydır. Bazı insanlar bunu alışkanlık haline getirirken bazıları da bunu yapmaktan hiç hoşlanmazlar. Her iki durumda da parmağımızın sağlığı için düzenli egzersiz yapmak, yeterli kalsiyum almak ve ellerimizi sıcak tutmak önemlidir. Sağlıklı, mutlu günler dilerim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın. Siz de hemen her gün yapacağım bilgi paylaşımlarını kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizin merak ettiklerinizi de yorumlara bekliyorum.